Hı. Arkadaşlar bu kırk ya da otuz beş tane kutu açacağız. Ee, bakalım neler çıkacak. Birincisini açıyorum. Bebek kutudan bir şey çıkmadı. Elmas geldi, iyi benim için. Arkadaşlar bir sürü hesabım var. Onlardan açıyorum. Hiçbirinden çıkmadı lan bebek kutuların. Ve büyük kutu. Bastık. iki ve kırk yedi iyi. <laughs> Hadi bakalım. üç yetmiş. Ah, oh, Carl geldi. Carl geldi. Arkadaşlar ilk karakterimiz Carl geldi. Çok güzel. Bakalım açıyoruz. üç kırk üç. Çıkmaz. Evet bildim. Çıkmaz bundan da. Evet bildim. Hadi bismillah. Mega kutu. Alt yazdı. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Bakalım. Poco. İyi. Poco geldi. Arkadaşlar bu hesaba iki tane yeni karakter çıkardık. Arkadaşlar. Ha bir tane daha kutumuz varmış. Ondan sonra hiçbir şey çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi diğer hesaba. Arkadaşlar bu hesabı mega kutu alamadım. Neyse arkadaşlar şimdi alırım. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. otuz daha al. Arkadaşlar birazdan buraya da mega kutu alırım. Merak etmeyin siz. Ha, bu hesap arkadaşlar karakter çıkmaz çünkü mister P çıktı. Carl geldi lan. Arkadaşlar yine Carl. Çok güzel. Hem de bebek kutudan. Bastık. Çıkmaz. elli dokuz çıkmaz. Çıkmaz. Aa, çıkmadı. Aa, yirmi sekiz çıkıyor mu? Çıkıyor, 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 çıkıyor. Ha, çıkıyor. Süper Ender bence. Tara! Tara geldi, Tara geldi, Tara geldi, Tara geldi. Tara geldi. Tara geldi. Oha! Büyük kutudan Tara geldi. İyi. Yes. Şimdi El Primo ile üç maç kazan görevini yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldi mega kutu. Mega kutu beş yazdı. Evet bildim. <clears throat> Arkadaşlar şimdi diğer hesaba. Arkadaşlar yedi yasan hesaptayım. Hadi bakalım deme takalım. Vereceği vereceği nasıl yapalım? Ama sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Bastım. Hadi büyük kutudan bir seksen kaldı be. Mercin, mercin. Yine çıkmadı lan. Bu hesap çıkmaz zaten. Çünkü arkadaşlar bu büyük kupalı hesap. Bildim. Hadi bakalım. altı yazar inşallah. Amin. beş yazdı ya. Bu hesabı çıkmadı. Son hesabımıza yani on dört bin kupalı. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yine de güzel çıktı. Ben beğendim. Hı, açıyoruz. Açtım. Hmm, Bismillah kırk yedi yazdı be. Hadi bismillah. yüz dörtmüş. Hadi bismillah. otuz yirmi dokuz otuz yirmi dokuz elli beş. Hadi bismillah. beş yazdı. Bu hesabı hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Tara geldi. Efsaneviydi. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.